Beni takip edenler, daha önceki bölümleri izleyenler, benim kitapları okumuş olanlar bir kelimeye takıntılı olduğumu bilirler. Bugünün aa, son kelimesi. Bugün son kelimesi ne o? Niyet. Niyet kelimesine senelerdir ben şöyle baktım. İnşallah şunu yapmaya niyetim var. Niyetim var. Evet, öyle bir niyetim var. Niyet, niyetim var. Bir sürü şeye niyetimiz var değil mi? Dünyayı gezmeye niyetimiz var, rejim yapmaya niyetimiz var, yarın sabah spora başlamaya niyetimiz var. Fakat bunda bir sıkıntı var. Yarın diyete başlamak isteyebilirsin. Yarın diyete başlamaya karar verebilirsin. Yarın diyete başlamayı düşünüyor olabilirsin. Bir de niyet ediyor olabilirsin. Aralarında bir fark olmasa bu kadar çok kelime olur muydu? Niyette dedim bir şey var. Çünkü mesela küçükken dedem bana dini bilgiler verirken niyet etmezsen hepsi geçersiz demişti. Dedim nasıl ya? Yapıyoruz ya işte, daha ne olacak? Yok dedi. Her şey niyetle olur. Dedim bana gıcıklık yapıyor kesin. Bir şey var yani, trik var burada. Hocalar olur ya, gıcık hocalar böyle bir sorun çıkarır. Yıllar sonra mesela oruç tutmak, ibadet etmek falan gibi işleri robotlara yaptırabildiğimiz günlerdeyiz. Sevap kazanabiliyor muyuz? <laughs> Saçma değil mi? Onun kendi iradesi ve kendi niyeti olmadığı için onun yaptığı şey ne ona ne sana yazılabilecek bir artı değer değil yani. Bunu mesela mantıken bilebiliyoruz. Peki o niyet denen şey niye bu kadar önemli? Niyetin, intention denen İngilizce o özelliğin aslında tanımına bakıyorsunuz. Harekete geçiren karara denir. Niyet harekete geçiren karar ne demek? Bir şeye niyetiniz varsa bu nereden belli oluyor? Söylemenizden değil. Onunla ilgili bir şey yapıyor olmanızdan. Yarın sabah yürüyüşe mi çıkacaksınız? Yürüyüş ya da spor kıyafetlerinizle yatağa giriyorsanız belli oluyor. Sabah işte evdekileri uyandırmayayım, hemen uyanır uyanmaz vınlayayım gibi. Bir hazırlığınız varsa, bir araştırmanız varsa, zihnen ya da bedenen bir yöneliminiz varsa o tarafa doğru niyetiniz olduğu anlaşılıyor. Biz hayallerde, arzularda, isteklerde takılıyoruz. Ama niyet ettiğince belim ağrıyor. Niyet edince yerim dar. Yaşım geçti, kız başıma, koca adamsın, kariyerim var, aa falan. Hep bir bahane bulup ya da şikayet edip niyeti gündemimizden sürekli uzaklaştırıyoruz. Niyet kelimesinin kökenine bakarken literatürde karşıma bir şey çıktı, sonra size bir söz vereyim. Daha evvel bir programda bahsetmiştik bundan uzunca ama hatırlatayım kısaca. Şu iki gözünüzün arasında, iki kaşınızın arasında, beynin içinde ortada bir yer var. M A C C diye kısaltırlar. İnternetten bakmayı sevenler bakabilir. Ee, orta anterior cingulate cortex diye de geçer orası. Burası bazı insanlarda büyük çıkmış. Merak etmişler kimlerde büyük diye. Profesyonel sporcularda ve sanatçılarda, performans sanatçılarında bu bölge büyük. Allah Allah demişler. Fakat sonra başka bir çalışma o bölgenin büyüklüğüyle yaşam uzunluğu arasında bir ilişki görmüş. Tabii herkes zıplamış. Uzun yaşamak hepimizin <laughs> ideali ya. Dur lan bir dakika, burası büyük olan uzun yaşıyor falan. Peki burası nasıl büyüyor acaba diye Birkaç denemeden sonra bilim insanları zekidir. Sofistike deneyler tasarlayıp şunu gösteriyorlar. Yapmanızın gerekli olduğunu bildiğiniz ama yapmaya erindiğiniz, üşendiğiniz bir konuda kendinizi zorlayıp her kalkıştığınızda, her harekete geçtiğinizde, şöyle bir örnek vereyim. Sabah sporu yapmak iyidir, yürüyüş yapmak iyidir. Ama zaten yataktan kalktım daha ne yapayım ya, işte gerek yok bugün diyorsunuz ya, o sabah istemiyor ya insan. Hayır kardeşim ben bunu yapacağım diye işte eşofmanı neyse çekip dışarı çıktığınız anda beynin bu bölgesinde yeni bağlantılar kuruluyor. Bu bağlantılar beynin irade bölgesi gibi burayı güçlendiriyor ve bir dahaki sefere o niyeti hayata geçirmenizi kolaylaştırıyor. E, harekete geçmeyi başlatan bölünmüş beyinde. Bakınız, sporcular, sanatçılar aramızda var. Sıkıyorsa tembellik yapsınlar. Ya ligler geliyor, işte yarışma var, sahne performansı olacak, herkes bizi izleyecek. Öyle prova yapmadan, çalışmadan olmaz bu iş. Devamlı çalışmak zorundalar. Sevseler de sevmeseler de. Ama o disiplin neye sebep oluyor biliyor musunuz? Genel bir hayat disiplini oluşturacak bir bölgenin gelişmesini sağladığı için sen antrenman yaptıkça, sen o enstrümanı çalıştıkça, sen o faydalı işi hayatında ısrarla tekrar ettikçe başka konulara niyet edip harekete geçebilme potansiyelini arttırıyorsun. Hayatını istediğin yönde değiştirebilme gücünü arttırıyorsun. Nasıl? Bedava ya. Bulun bir şey, her gün, her gün inatla asılın. Onu yaptığınız zaman beyniniz diyor ki tamam sen madem niyet edip yapıyorsun, ben de bundan sonra senin niyetlerini kolaylaştıracağım. Yatırım yapmaya bence çok değer bir konu değil mi? Kafaya taktığınız, niyet ettiğiniz bir şeyi yaptıktan sonraki hissiyatı bir düşünsenize. Ya mesela dediniz ya, bu hafta şunu yapacağım ve o hafta bitti ve siz onu yaptınız. Bak herkese bir sırıtma geldi. Allah aşkına arkadaşlar bir çekin. Herkes şu anda, herkes o hissi o kadar biliyor ki. Başarı bu. Herkes başarıyı başka bir yerde alıyor. Başarı öz disiplinle bir şeyi sürdürebilme becerisi. Burada mesleki olarak da yakın biri var. Hemen ona da mikrofonu alalım.
Tam o dediğinize örnek olarak e, sabah beşte kalkıp on kilometre koşmak gibi programda bir program vardı. Bunu akşamdan kapattım konuyu kafamda, dedim ne olursa olsun kalkacağım, gideceğim. Ve ben gittiğimde tam böyle yedinci kilometredeyken sağanak bir yağmur başladı ormanda. Aşırı zevk alarak koştum ve bittiğinde böyle hani daha sabah altı sularında ben arabaya bindiğimde inanılmaz bir mutluluk, enerji açığa çıktı ve sanki hani bir on kilometre daha koşacak enerjim var. Ama o sırada hani bir şeyi başarmış olmanın verdiği iç huzurla eve gidip tekrar kahvaltımı yapmaya başladım.
Bir de işte benim inandığım bu. Niyetiniz sizi bir yere götürecekse sınarlar. Yağmur yağar, heyelan olur, trafik tıkanır, bir şey olur yani önünüze. Bakarlar vazgeçiyor musun, geçmiyor musun? Ona göre sen gayet güzel koşmuşsun. Arkadaşlar niyetleri küçük de olsa hayata geçirmek için bir bakın, lütfen bana inanmayın, evde deneyin. Çünkü hepimizin bu devirde en çok ihtiyacı olan içsel öz disiplini geliştirmenin tek yolu bu. Dışarıdan bir şeyle geliştiremiyorsun. Demin son dedim ama iki kelimemiz daha varmış.